Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşme hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuları ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma otomasyon çağı olarak adlandırılan günümüzde aranan yetenekleri ve bu bağlamda iş arayan adayların sözlü yazılı mülakatlarda hangi sorularla karşılaşacağını konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda, canlı yayın konuğumuz Ülker İnsan Kaynakları Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Gözleveli stüdyo konuğumuz. Sayın Faruk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Şeref bana ait. Teşekkür ediyorum Bilal Bey.
Çok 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 teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ee, öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun dijitalleştirerek bizlere hizmetlerini sunan Dijital Türkiye'den bir özelliği Fatih Çiçek'ten dinleyeceğiz. Fatih Bey telefon attığımızda. Fatih Bey,
Merhabalar Bilal Bey.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Söz sizde efendim.
Teşekkür ediyorum. Bilal Bey, bu hafta yeni açtığımız bir hizmetten bahsetmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı özel öğretim kurumlarında görev yapan öğretmenler dahil olmak üzere tüm personelin hizmet cetveline ulaşması amacıyla yeni bir hizmet entegre ettik. Bu hizmette Milli Eğitim Bakanlığı özel öğretim kurumları modülü kayıtları kapsamında kişinin geçmişteki ve mevcuttaki özel öğretim kurumları hizmet bilgileri vatandaşa gösteriliyor ve isterse barkodlu belge olarak da düzenleyebiliyor. Düzenlenen barkodlu belgeleri de sunduğu makamlar ya da kişiler, gerçek kişiler yine E-Devlet kapısından doğrulayabilecekler.
Hı hı. Çok güzel. Tüm öğretmenlerimize hayırlı olsun diyelim o zaman.
Hayırlı olsun. Daha önceden okullardan ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın taşra teşkilatlarından alınan bu belge dijitalleşmiş oldu. Böylece elektronik ortamda bu belgeyi çıkarıp doğrulatabilirler.
Harika. Emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Bilal Bey.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Yepyeni bir özelliği dinlemiş olduk. Dijital Türkiye'den gelişmeye devam ediyor. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Ülker İnsan Kaynakları Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Gözleveli stüdyo konuğumuz. Sayın Faruk Bey, siz uzun yıllardır bu işin içindesiniz ve bir artık bu konuda bence kanaat önderisiniz.
Evet.
Bir aday geldi günümüzde sizin karşınıza veya ekibinizin karşınıza.
Sağ olun.
Hangi yetenekleri arıyorsunuz? Kendi eğitiminden, özelden soracak olursak.
Evet. Ee, teşekkür ediyorum Bilal Bey. Şimdi bu soruya cevap vermeden önce birkaç noktaya değinmek istiyorum.
Lütfen.
Bu içinde bulunduğumuz çağda verilerin katlanma hızı giderek artıyor. Ee, bu bin dokuz yüzlü yılların başında kümülatif bilgi her yüz yılda bir artarken, her yüzyılda bir iki katına çıkarken bin dokuz yüz kırk beşte bu yirmi beş yıla, bin dokuz yüz seksen üçte on sekiz aya, en son yapılan ölçümlerde de on bir saate kadar düştü.
Ya katlanma hızı.
Katlanma hızı.
Dolayısıyla yani on bir saatte bir, yani şu anda saat e, on altı otuz beş, on beş otuz beş demek ki e, sıfır bir otuz beşte şu ana göre iki kat daha fazla kümülatif bilgi olacak dünyada.
on beş otuz beş. Neyle karşı karşıyayız, evet.
E, bu o anlama geliyor. E, dolayısıyla e, bu e, analitik bilginin ve bu bilgiyi işleme kabiliyetinin ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor. E, bu sorunuza cevap vermeden önce bunu belirtmek istedim. Yani özetle günümüz, günümüz iş dünyası da bu dünyadaki gelişmelere, değişimlere, katlanma hızına paralel olarak çok hızlı değişim yaşıyor. E, işe alım süreçlerimizde öne çıkarttığımız ve burada sayabileceğim beceriler de buna bağlı olarak şekilleniyor. E, dikkat çekmek istediğim belki becerilerin en önemlisi, ilki adaptasyon yeteneği, çeviklik. Değişime hızla uyum sağlayabilen, farklı koşullara adapte olabilen bireyler gerçekten çok büyük farklar yaratıyor. Dolayısıyla adaptasyon yeteneği çağımızda en önemli yeteneklerden bir tanesi. Tabii ikincisi ne dersek, sırayla böyle bir sıra-, sıralamaya tabi tutsak herhalde aklımıza ilk gelen di-, dijital okul, okuryazarlık olur. E, iş süreçlerinin giderek daha fazla dijitalleştiği bir dünyada çalışanların temel dijital becerilere sahip olması çok kritik. Tabii bunu ne takip ediyor? Veri okuryazarlığı, analitik düşünme, veriye dayalı karar verebilen, karmaşık problemleri analiz edip çözüm üretebilen yeteneklere biz ihtiyaç duyuyoruz. Giderek de bu ihtiyacımız artıyor bu dünyadaki değişime paralel olarak. İletişim ve işbirliği yetkinliği, özellikle hibrit ve uzaktan çalışma modelleri artık çok popüler oldu. Hemen hemen bütün şirketlerde bu modeller var. Dolayısıyla bu uzaktan çalışma modellerinin etkili olduğu çağımızda, e, uzaktan iletişim ve ekip çalışması her zamankinden daha önemli. Dolayısıyla dijitalleşmenin bir de burada böyle bir, e, mecbur olarak e, adaylar tarafından, e, benimsenmiş olması gerekiyor.
Evet. Benimsenmesi gerekiyor.
Bu arada öğrenme merakı, öğrenmeye öğrenmiş olmak. Çünkü artık çağımızda, e, bu katalog eğitimleri artık, e, rafa kalktı.
Çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Artık pek çok yerde katalog eğitimi diye bir eğitim yok. Bir işe başladığımızda işin gereklerini kendimiz, e, anlayıp, kavrayıp, analiz edip neyi öğreneceğimize karar verip öğrenmemiz gerekiyor. Zaten biliyorsunuz artık kaynaklar sınırsız. E, dolayısıyla bu anlamda da, e, adayların oldukça zengin bir, e, şeyi var. Yeter ki ne aradıklarını bilsinler, öğrenmeyi öğrenmiş, öğrenmiş olsunlar diyoruz. Bunları, e, arıyoruz diye söyleyebilirim.
Sayabiliriz. Bizim işte diyelim bir aday genç var, sizin huzurunuza geldi, ülkeye girmek istiyor iş başvurusunda.
Evet.
Eğitiminden, aldığı eğitimden bağımsız aradığınız özellikler aslında bunlar, değil mi? Bir insan ekip çalışmasına dikkat etmesi, uyumsuz olmaması lazım örneğin, değil mi?
E, kesinlikle. Tabii, tabii. Ben hani teknik özellikleri saymadım. Zaten o işin gerekleri neyse, Mali işlerse mali işler, insan kaynakları veya I T ise o teknik özellikleri saymıyorum.
Evet, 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 evet. Dışındaki herkeste olması gereken.
Hepsinde genel olarak, hatta Türkiye'de değil dünyada da adaylarda aranan, şirketlerin aradığı özellikler bunlar. Hı hı. Dolayısıyla Türkiye'de bundan ari değil.
Sizin ben bir, bir kişisel olarak en dikkat çekici, mesela ben o da, karşınıza geldim bir aday olarak.
Evet. Evet.
Bir insanın bu özelliklerden hangisi sizin birinci numara, bir numara buna bakarsınız? Ekip çalışması mı, çeviklik mi, problem çözme yeteneği mi?
Ya, e, ya burada e, ekip çalışması çok önemli olmakla birlikte öğrenmeyi öğrenmiş olması çok önemli.
Kişisel olarak.
Çünkü e, bu e, on, on bir saat dedik. Yani sürekli olarak bilginin katlandığı bir ortamda e, adayın e, yarın bugünkünden farklı şeyler bilmesi gerekiyor. Yani bir işe başladıktan sonra artık aday olmuyor zaten çalışanın. Burada bu e, T R T'de çalışan kişiler için de geçerli.
Doğru. Doğru.
Teknoloji değişiyor. Bugünden yarına gündem değişiyor. Sürekli olarak e, bu değişen dünya içerisinde e, öğrenmeye devam etmesi ve neyi öğreneceğini, neyi önceleyeceğini bilmesi e, gerçekten çok önemli. Ben onu önemserim yani.
Çok önemli. Peki şey, bunları sorulara yansıtacak olsak bu aradıklarınızı.
Evet.
Mesela adaylara sözlü veya yazılı mülakatta ne sorarsınız?
Evet.
Bunları anlamak için bir insanın ekip çalışmasına uygun olup olmadığını herhalde bazı sorularla test ediyorsunuz.
Tabii, tabii.
Veya işte zaman yönetimi, problem çözme yeteneği, bazı sorular soruyorsunuz.
Tabii.
Belki bir şey çözdürüyorsunuz.
Tabii.
Öyle spesifik örnekler var mı?
Ee, tabii spesifik örnekler ve sorular burada hani aklıma gelenleri ben e, sıralayabilirim. Tabii dedik ki ekip çalışması, takım çalışması çok önemli. Direkt olarak şu soruyu sorabiliriz. Yani takım çalışması gerektiren bir projede karşılaştığınız en büyük zorluk neydi? Nasıl aştınız? Çünkü adayın buna vereceği cevap aynı zamanda bizim aradığımız cevap. Ee, başka ne olabilir diye düşünüyorum. Hani bir projeyi yetiştirmek için e, sıkışık bir takvimle karşılaşmak zorunda kalabilirsiniz. E, böyle bir örnek var mı? Nasıl yönettiniz böyle sıkışık bir zamanda? Kimlerden destek aldınız? E, size en çok e, hangi departmanlar destek oldu? İşte e, yani yaratıcılıkla ilgili, evet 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 hani size sınırsız bir bütçe verilseydi mesela işinizle ilgili hangi yeniliği hayata geçirmek isterdiniz?
Kimden yardım istediniz belki, değil mi? O anlamda. Oo, çok güzel bir soru.
Bunlar ucu açık sorular fakat genelde bu soru şu anda e, dinleyicilerimiz de kendilerine sordukları zaman bu soruları aslında e, bir hazırlık yapmış olurlar eğer e, mülakata gideceklerse.
Evet, çok önemli. Bu programı yapma gayelerimizden bir tanesi bunu.
Evet.
Bu sorular var. Bu sorulara siz kendiniz cevap verin.
Tabii.
Ve, ve sizi tabii bu soruların cevaplarına göre siz analiz yapıyorsunuz.
E, tabii analiz bir de artık tanımaya çalışıyoruz.
Yani bir şey çıkıyor oradan.
Çünkü e, pozisyonun gereklerini önceden biz belirliyoruz. E, adayın da vereceği cevaplara göre biz tabii e, dünyada da Türkiye'de de bir pozisyona genelde birden çok, hatta bazen onlarca, bazen yüzlerce aday başvurduğu için Bunlar içerisinden seçim yaparken e, en doğru kişiyi bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlar bizi en doğru kişiye götürecek sorular aslında.
Hı hı.
Bu cevaplarda da onu arıyoruz.
Evet. Bir şey sormak istiyorum. Siz çeyrek asırdır bu mesleği yapıyorsunuz.
Evet.
Acayip tecrübe kazandınız.
Teşekkür ediyorum.
Bundan çeyrek asır önceki sorularla bugünkü sorular arasında temel fark ne? Yoksa temel direkler aynı.
Evet.
Çok değişen bir şey yok ama çağımıza uygun şunlar var. Yani yirmi beş sene önceyle bugün arasında nasıl bir fark var?
Evet.
Onu da merak ettim.
Ya aslında böyle e, spesifik olarak hemen bir şey söylemem çok zor olmakla birlikte, yani e, gerçekten e, de, bu değişim içerisinde e, geçmişte belki yani yirmi beş yıl önce, otuz yıl önce birisi bir üniversiteden mezun olduğunda belki de hiç yeni bir kitap okumadan veya yeni bir bilgi edinmeden e, en azından beş altı yıl o bilgilerle işi götürebiliyordu. Bu tıp doktorları da böyleydi. Hmm. Avukatlar da böyleydi. İşte mali işlerde ve insan kaynaklarında çalışanlar da böyleydi. Fakat e, şimdi bu değişimle birlikte gerçekten demin belirttiğim o öğrenmeyi öğrenmiş olma yetkinliği e, altını çizmek istiyorum.
Bunu çok vurguluyorsunuz. Altını çok çiziyorsunuz.
Çünkü gerçekten artık hani insanların neyi öğreneceğine kendisi karar ver, ver, verdiği bir dünyada yaşıyoruz. E, hani yirmi beş yıl önce çok e, bilgisi ölçülürken şimdi bilgi ölçme yerine adaptasyon ve e, bilgiye ulaşabiliyor mu?
Hmm, çok önemli. Tamam.
Bu bilgi kirliliği demeyelim de artık bilgi bolluğu içerisinde kendisine uygun bilgileri alıp e, faydalanabiliyor mu? E, bu tür e, bir değişim var diyebilirim.
Evet, şimdi dijital iletişim okuryazarlık dediniz mesela.
Evet.
Bundan yirmi beş sene önce böyle bir soru.
E, tabii zaten yoktu.
Belki sadece Excel kullanabiliyor musun? Word'u açabiliyor musun?
Tabii.
Veya bilgisayarı açabiliyor musun diye soruyordunuz.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Daktiloyu soruyordunuz belki. Şimdi e, bir sürü iletişim becerileri var.
Tabii.
Onları doğru kullanmak. Hatta geçen bir arkadaşım diyor bu WhatsApp gibi e, şey e, iletişim araçları, uygulamaları benim zamanımı o kadar öldürdüğünü fark ettim ki hep beni böldüğünü fark ettim.
Hı.
Bir şeye konsantre olamadığımı fark ettim.
Evet.
Belki şirket içinde bunu kısıtlayan bir şeyiniz de var. Bilmiyorum yani e, onu da iyi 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 şey yapacak bir profil lazım değil mi?
Evet. Yok, e, bizde bir şey yok tabii. Evet.
WhatsApp'ı, iletişim şeylerini vesaire.
Ee, bunu tabii ki kişilerin e, kendi e, yapacakları planla bunu kısıtlamaları veya kısıtla, nasıl yapacaklar, programlar kendileri yapacaklar. Tabii sizin sorunuz hani geçmiş yirmi beş yıl önceydi. Fakat ben onu belki hani önümüzdeki beş yıllarda, on yıllarda ne olacak, hangi mesleklere daha çok ilgi artacak, hangi sorular gelecek, biraz onu da en azından böyle bir detaylı belki zaman açısından zaman bütçesini kullanırken böyle çok da detaya giremeyiz ama yani e, bu Forbes'ın son e, araştırmaları hani ge-, bir de artı gelecekte neler, e, hangi işlere, e, mesleklere talep artacak gibi bir şeyde.
Tamam, olur, çok seviniriz. Sizin gördüğünüz. Tamam. Tamam.
Mesela bir numarada büyük veri uzmanları geliyor. Daha sonra yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanları geliyor. Ya-, yazılım ve uygulama geliştirme, güvenlik yönetimi uzmanları, veri tabanı uzmanları, e, otonom ve elektrikli araç uzmanları. Yani artık e, bu meslekler de şu anda e, kartvizitinde insanların bu meslekler yazmıyor genelde.
Evet, evet.
Yani öyle bir e, kitle yok.
Yeni yeni üniversitelerde bölümler açılıyor zaten.
E, evet, evet, evet. Hatta geçenlerde bir yerde bir konu oldu. Hani şöyle bir durum var. Hani A I geliyor, işte yapay zeka e, bizim işimizi alır mı, elimizden alır mı gibi bir soru geldi.
Evet. Elimizden alır mı? Bizim programımızın ana konusu bu. <laughs> Tek Dijital Hayat programının ana konusu yani.
E, onun cevabı da şu bence. E, kesinlikle almaz.
Hmm.
Fakat A I kullanmasını iyi öğrenmiş birisi sizin işinizi elinizden alabilir.
Doğru. Hmm, tamam. A I kullanmasını iyi yapıyorlar.
Dolayısıyla bilen birisi sizin işinizi, dolayısıyla yani o yönde de kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Hangi işi yapıyorsanız yapın. Ee, yani e, günümüzün teknolojilerini iyi kullanan, e, adapte olan e, ve öğrenmeye devam eden kişiler e, bu konuları aşacaklardır.
Evet. Aslında bana güzel bir pas attınız. Bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz vardı. Tekrar edeceğim. Ülker İnsan Kaynakları Başkan Yardımcısı Sayın Faruk Gözleveli ile e, otomasyon çağında, yani günümüzde aranan yetenekleri konuşmaya çalışıyoruz. Ba- Şöyle bir şey geldi. E, sizin ben işe, işe alım süreçlerinizdeki teknolojileri veya süreçleri de merak ediyorum.
Evet.
Bu çünkü hani önde bir gelen kurumlardan bir tanesiniz ve bu konuda çok aydınlatıcı olacaktır.
Evet.
Ee, örneğin insan, ya- yap- insan kaynakları departmanı yapay zekayı kullanıyor musunuz?
Evet.
Nasıl yap? Biraz ondan bahsedelim mi?
Evet. Şöyle söyleyeyim tabii, yani bizim e, bu teknolojinin gelişmesiyle işe alım süreçlerinde de teknolojinin yoğun olarak kullanılması paralel gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani A I aslında yeni bir konuda değil. Gelecekte de e, gündemde kalacak.
Evet.
Çünkü artık e, ne diyeyim, hayatımızın e, bir parçası. Biz ilk aşamada bu iş başvurularını değerlendirirken A I'dan istifade ediyoruz. Özellikle başlangıç pozisyonlarında şu anda. Fakat muhtemelen önümüzdeki fazla değil bir iki yıl içerisinde daha üst pozisyonlarda da bu devreye girecek. Çünkü biliyorsunuz e, ya yapay zeka bir yerde yardımcı olacak.
Yapay zeka mı bizi alacak işe yani bir anlamda? Yardımcı olacak.
Yoksa işe alma tabii ki mutlaka insanlarda olacak gene inisiyatif. Bununla birlikte yapay zeka ne yapıyor? E, özellikle e, çok fazla adayın olduğu veya kitle alımların yapıldığı yerde e, adaylara işte üç dakika, dört dakika, duruma göre beş dakika bir e, süre veriyor ve bu sürede soruları cevaplamasını bekliyor. Bu sorulara verilen cevaplar üzerinden bir değerlendirme yapıp işte kullanılan kelime sayısı, kullanılan kelimelerin kompleksitesi, ondan sonra e, a, e, arasındaki bağlar, soruyla cevap arasındaki bağ, e, soruya istenen cevap verilip verilmemesi gibi konulardan kendisi daha önce kendisine öğretilen şekilde puanlama yapıp e, iki bin adayı bir gün içerisinde e, on aday olarak karşımıza getirebiliyor.
Hmm, sizin önünüze getiriyor. Hmm.
Biz buna short list diyoruz.
Shortlist.
Dolayısıyla hani iki bin adayı bizim arkadaşlarımız herhalde Bir kişi en fazla bir günde altı kişiyle görüşebiliyor. E, iki bin adayı kaç kişi gerekiyor ve ne kadar saat gerekiyor incelemek için? E, dolayısıyla haftalarca, aylarca sürebilir ama bir gün içerisinde e, on kişilik bir liste geliyor ve o on kişiyle mesela yüz yüze görüşme yapılabiliyor.
Haftalarca sürer belki. Sizin başarı oranınız ne peki o yapay zeka güven, hem güven <clears throat> endeksiniz hem başarı oranınız, onu sorayım.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Orada kaçırabilir mi bir şeyi?
Tabii bizim işe alım departmanımız çok profesyonel bir departman. Yalnız bizim değil, yani Türkiye'deki, ben gururla söyleyebilirim, pek çok şirketin çok güzel işe alım araçları ve departmanları var. Çok da sağlıklı yapıldığına inanıyorum pek çok şirkette. Dolayısıyla bu burada da bu işi hakkıyla yapıyorlar. En sonunda da bu
on kişi kalmıştı.
on kişinin içerisinde
Mesela örnek verdim. Onlar size geliyorlar ama fiziken artık görüşüyor.
fiziken gelmiş oluyor veya online gene görüntüyle, çünkü Türkiye çok büyük bir coğrafya, farklı şehirlerde olabilirler. Hatta dünyadan da bazen başvuru oluyor.
Doğru.
E, görüntülü görüşmeyle onlar gene e, mülakatta devam ediyorlar sürece.
Yapay zeka konuşmuşken siz aslında insan kaynakları bunu şey yapmışsınız yani bu, bu, ilk, ilk aşamada bunu kullanmaya başlamışsınız.
Evet ve e, burada tabii assessment'lar, işte değerlendirme merkezi devreye giriyor. Değerlendirme merkezi e, giriyor pozisyona göre. Dolayısıyla oradan da bir rapor geliyor. E, ve bunların hepsi e, bir araya geldiği zaman yüz yüze görüşmede görüşme yapan kişinin altın, elinin altında bunların hepsinin bir değerlendirmeleri var zaten. Oradan kaldığı yerden devam ediyor aslında.
Evet, orada.
Yapay zekanın faydası bu oluyor.
İlk aşamada bunu kullanıyorsunuz.
Evet. Dolayısıyla
İkinci, sonra ikinci, üçüncü aşamalar oluyor. Orada artık fiziki görüşmeler oluyor.
e, tabii artık ondan sonra fiziki mülakat mutlaka yapmaya çalışıyoruz. E, sonra e, teknik roller içinde yine simülasyonlar, e, bir yazılımcı alınıyorsa bir yazılım yaptırmak gibi yani.
E tabii. Evet.
E, veya bir satışçı alınıyorsa simülasyonda e, yine ona bir satış yaptırmak gibi.
Gibi, gibi.
E, dolayısıyla böyle gerçek e, örnekler üzerinden de rol e, play'ler üzerinden de gidilebiliyor.
Müthiş. Bu yapay zeka aracını siz mi yazdınız, satın mı aldınız?
Satın aldık.
Çok, çok, çok güzel bir insan kaynakları aracı.
Evet, satın aldık. Ama sürekli olarak geliştiriyoruz. Biliyorsunuz yapay zeka sizin de yabancı olmadığınız bir alan. Sürekli olarak gelişiyor. E, geliştikçe bize daha çok faydalı oluyor.
Bir şeyi soruyorlar. Bu yapay zeka aracı veya başka bir şey. Bir sos, bir adayın sosyal medya profillerine, işte iletişim diline, onun Google'da veya arama motorlarının nasıl gözüktüğüne, yani dijital itibar diyorlar ya bunu genel çerçevede.
Evet. Evet, evet.
Ona da bakıyor mu?
Evet.
O da hep merak edilen bir soru bu.
Ya ona ona e, bakabiliyor. Açıksa eğer e, kamuya, e, oradan da yorum yapılabiliyor, yapıyor. Çünkü kişinin e, LinkedIn hesabı kamuya açıksa, hani E, veya diğer hesapları, sosyal medya hesapları.
Açık değilse bir eksi not mu?
E, açık değilse zaten e, yok, eksi değil ama oradan bakamaz. Hmm. Ama LinkedIn'da kapalı ol, olma durumu yok zaten. Çünkü bizi en çok ilgilendiren sosyal medya mecra LinkedIn.
LinkedIn, LinkedIn.
Dolayısıyla yani e, ben tabii adaylara da her zaman hani LinkedIn'da e, doğru paylaşımlar yapmalarını, e, profesyonel kimliklerini, markaların doğru ifade etmelerini. Çünkü nasıl bizim pek çok markamız varsa e, her kişi de aslında kendi markasını temsil ediyor.
Doğru.
Dolayısıyla kendisinin bir marka olduğu bilinciyle hareket ederse o markayı nasıl parlatacak? İşte onu görünür yapacak, bulunur yapacak, ulaşılır yapacak. E, aynı marka ve hijyen faktörler, kılık kıyafetten tutun da hani orada bıraktığınız intiba e, sosyal medyada sizin markanızın e, yüzü aslında.
Buradan duyuralım gençlere. Kişisel markanız için mutlaka LinkedIn'de özellikle bulunmanız lazım.
Tabii.
Örneğin Twitter'da veya işte yeni adıyla X'te, Instagram'da kapalı hesap olması hep bunu merak etmişimdir.
Evet.
Bu bir eksi not mudur? Bunu ısrarla soruyorum.
Değildir. E, bizim baktığımız yer LinkedIn'dir.
Hmm, tamam.
E, yapay zekada bakarsa LinkedIn'a bakar. E, çünkü oradaki bütün e, okul mezuniyetleri, başarıları, aldıkları eğitimler. O yüzden hani adaylara hep ben hani şey tavsiye ederim. Hani LinkedIn'ınızı gözden mutlaka geçirin.
Geçirin.
C V'nizi canlı tutun. Nasıl e, bayat ürünleri satmak mümkün değilse tüketiciye, bayat C V'leri de evet e, satamazsınız.
Evet, tam gıda sektöründen güzel bir örnek olmuş oldu. <laughs>
E, dolayısıyla mutlaka e, C V'nizi canlı tutun, taze tutun.
Hmm.
E, mümkün olduğu kadar e, sık e, yapın. Bir de tabii burada şu da önemli. Yani adayın sektöre dair içerik paylaşması, yorum yapması ve network oluşturması onun profesyonel farkındalığını hem arttırır hem de bu markaya katkı sağlar. Dolayısıyla blog yazmak, podcastler ve sektörle ilgili içerikler üretmek adayın uzman, yani uzmanlık alanına ne kadar hakim olduğunu gösterir.
Evet. Bunu dinleyen ve dinleyecek genç arkadaşlarımız, bakın Türkiye'nin sayılı insan kaynakları liderler, liderlerinden biri Faruk Bey'in ipuçlarını mutlaka almak lazım.
Evet. Evet, sağ ol.
Bu önemli. Ve son iki, iki dakikamız var, iki buçuk dakikamız.
Buyurun.
Siz tecrübenize istinaden ben çok merak ediyorum.
Evet.
Ya bir genç arkadaşımız yeni mezun oldu. Çok tedirgin oluyorlar haliyle. Biz de aynı süreçlerden geçtik.
Evet.
Bir, bir, bir şirkete geldiler. Ne, ne, o, hangi özelliklerini geliştirmelerini tavsiye edersiniz kısaca? Ve sizin kişisel tecrübeniz çok kıymetli.
Ya e, çok teşekkür ediyorum. Tabii ki e, zaten söyleyeceğim şeyler çok da aa, ilk defa duyduk e, denecek şeyler olmasa gerek. Bununla birlikte hani hangi sektöre başvuruluyorsa, e, kiminle hangi şirkette görüşülecekse o şirketin ürünleri, geçmiş on yılı, tarihçesi, e, Şirketin ismi önemli değil.
Başvurduğun yere hakim ol yani, değil mi?
E, ya en azından bir mer- meraklı olduğunu hissettirtmek. Çünkü merak da önemli. Yani sizin atıyorum işte kırk ürününüz var. En çok sattığınız ürün şu dört ürün. Ee, ve gidip belki de marketten, belki de eğer o bir software'se veya başka bir şeyse gidip onu denemek.
Dubai çikolatanız meşhur mesela.
Dubai çikolatasıysa Dubai çikolatasını yemek.
<laughs> Mutlaka yemek.
Yemek, en azından bir e, bakmak, ambarı, internetten de bakılabilir. Ambalajı nasıl, hikayesi ne?
Tamam, çok güzel.
E, dolayısıyla şirketi tanıyarak gitmek, tarihçesine hakim olmak bence ilk başta bir avantaj sağlayabilir. Çünkü e, en azından o iş, şirkette çalışmak için hevesli olduğunu göstermiş olur diye düşünüyorum.
Hı hı, çok önemli. Bir de siz programda hep şeyi vurguladınız, altını çizdiniz. üç dört defa söylediniz.
Evet.
Öğrenmeyi öğrenmek.
Evet.
Herhalde bu yaşam boyu devamlı kendini geliştirmeyi mi tarif ediyorsunuz orada?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, tam, tam olarak oradaki söylemek istediğiniz şey ne?
Ee, ve e, şöyle bir şey var. E, aslında e, öğrenecek o kadar çok şey var ki bunlar içerisinden doğru olanı seçmek. E, ve bunu artık belki de iş hayatıyla ilgili değil, hayatımızla ilgili de bunu yapmamız gerekiyor.
Eline entelektüel sermayeden bahsediyorsunuz.
Entelektüel sermaye aslında.
Belki de ondan bahsediyorsunuz.
Yani sürekli olarak eğer bir şeylere talipse arkadaşlarımız, ki dinleyicilerimiz öyledir.
Evet.
E, talip olacaklarsa o zaman kendilerini geliştirmeleri şart. Hangi kurum olursa olsun e, mutlaka e, başvurmadan önce e, bu e, noktalara belki dikkat ederlerse daha avantajlı başlarlar diye düşünüyorum.
Avantajlı olacaklar. Evet, e, İnsan Kaynaklarından sorumlu Başkan Yardım, Yardımcımız Ülker'in Sayın Faruk Gözleveli, şeref verdiniz. Çok güzel program oldu.
Çok, ben de çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Burada bulunmaktan mutluluk duydum.
Böyle ha, ha. Teşekkür ederiz. Hap bilgiler almış olduk. Sevgili gençler, bunu altını çizmek lazım. Bu programımızın kaydı yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda da olacak. İyi ki geldiniz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
E, haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız.
Sağ olun.
İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.